Sosyal medya ayağa kalktı. İstanbul'a göktaşı düştü iddiası. İstanbul'a meteor düştü iddiası sosyal medyanın gündemine oturdu. İzmir, Bursa, Çanakkale ve Balıkesir'de görüntülendiği söylenen meteorun gerçekliği ve ayrıntıları merak ediliyor. Sosyal medyada vatandaşların paylaştığı görüntüler sonrası meteor düşmesi olayı Türkiye'nin gündemine oturdu. Birçok ilden görüldüğü iddia edilen meteorun ne olduğu ve nereye düştüğü merak edildi. Sosyal medyada bazı vatandaşlar göktaşı gördükleri iddiasıyla paylaşımlarına devam ediyor. Pek çok görüntü paylaşılırken, düştüğü söylenen parçanın yeşil renkte olduğu görüldü. Meteor nedir? Meteor düşmesi olduğu iddia edilen görüntüler sonrası, meteor ve meteor düşmesi terimleri yeniden gündeme geldi. Göktaşları bazen dünyanın atmosferine girer. Atmosfere girmiş olan göktaşlarına ise meteor denir. Genellikle kum tanesiyle çakıl taşı arasındaki büyüklüklerde olan meteorlar atmosferde yanar. Uzaydaki objeler dünyanın atmosferine girdiği andan itibaren sürtünme, basınç ve diğer kimyasal etkileşimlerinde sonucu olarak ısınmaya ve sonrasında bu ısıyı yaymaya başlamaktadır. Bununla beraber meteora dönüşmüş olur ve ateş topu oluşturur. Kayan yıldız olarak da bilinmektedir. Astronomlar en parlak olanlara bolit derler. Göktaşlarının atmosferi aşıp da bırakmış olduğu etkiler kendi aralarında çok çeşitlidir. Ayrıca jeologlara göre, bolitler krater oluşturabilecek büyüklükte meteoritlerdir. Dünya atmosferine ortalama olarak yılda birkaç bin göktaşı girer. Fakat bu taşların beş yüz kadarı buharlaşmadan, yere göktaşı olarak düşmektedir. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.